Selamla. Öyle bir beyit atalım. Sen de versene abi selam.
Geceniz güzel olsun arkadaşlar. Dört kişi B'de olursak olmaz.
Olur olur.
Bırak. yetmiş sekiz Sage Skycan gelmiş olabilir.
Bu çocuk değil mi la? He? Abi cevap versene, çocuk mu?
Sus la. Çocuk.
Q at.
Yok.
Şşş. Tipin geldi.
Line-up olabilir.
Ana alttaymış lan.
Mikrofon yok mu arkadaşlar?
Var.
Sen de sana mı diyorum ya? Ya? Lan şu Glow'la Killjoy'u konuştur la. <laughs> Konuştur.
Bana o kadar inanıyorsun ha.
Konuştur abi.
Womanizer olmaya.
Konuşturamaz mısın?
İstediğim şeyi yaptırabilirim.
Lan sen ne yapıyorsun burada?
İyi izle beni.
A A A A A.
Oğlum konuştursana şunları.
İyisin la.
Dayı ben daha ne yapayım ya?
Eyvallah canım benim. Killjoy sen A'ya geçsene Killjoy. Adamlar A'ya giriyor, belki tutarsın.
Yavşak seni.
Şşş. İnce ince.
O zaman B'yi üçleyin. B'yi üçleyin A'yı.
Abi ince ince.
Uuu.
<laughs> Bu. Baba radar hiçbir zaman şaşmaz. B ben de zaten sıkıntı yok. Bak Killjoy da kız, şey de kız. Glow da.
A A A.
Glow da kız. <laughs> Gel gel. Bu.
<laughs>
Dönebilirler. Biriniz B'de kalsaydı.
Tamam ben de. Ah Glow da kız, Glow da. Konuşsana. <laughs> La konuştursana.
Mid.
Konuştur konuş.
B'ye dönüyorlar ama.
Dört.
La niye konuşturmuyor?
Abi ne istiyor?
<laughs> Konuş. Ben Killjoy'u konuşturdum ha.
Konuşmuyor abi.
Glow'u bir soru sor abi bu. Gözlerinin rengini sor.
Mekan.
A'yı üçlesenize.
Ya mid, mid de sıkıntı ya.
Hemen.
Mid gelebilir.
Bir de taret koyayım.
Aynen öyle bir şey yaparsan iyi olur. Ben A'ya gidebilirim. Bak şimdi kötü biri olmadığımızı Clove'a ikna ediyoruz abi. Değil mi?
Burası burası.
Okey. İnşallah mikrofonu vardır ya.
Buraya.
Aldı la.
yüz on yedi vurdum Jett'e de. Ölmedi. Clove kesin kız bu arada. <laughs> Kesin.
Bu çok kötü harbiden ya.
Kesin. Konuştu diyoruz abi, yok.
Vandalı olan var mı?
Bende Oni var. Oynamak istiyorsan yaparım.
Var mı?
Ya sen midde kalsana buraya. Bak gösterme onunla kalma. Komutan oldum, gördün mü?
He?
Bura boş Killjoy. Oğlum Sonay diye kız ismi mi olur lan? Ölmemeye çalışın.
Girdiler.
Tamamdır evim tabii.
yüz yirmi Sky. Kayı yaşamaz.
Clove kesin kız.
M T.
Teşekkürler. Ben midde oynayacağım bu el. Şu A'yı iyi tutabilirsek güzel olur ya.
Ben A'ya kurulayım, B'ye yüklesene.
Gurul gurul. Ben ben middeyim.
He?
Bir kişi B'ye geçerse yeter. Clove sen B'de kal.
A A.
Ölmemeye çalışın. Bravo.
Sky bizde lan.
Ölme ölme.
Spike sizde piklemeyin. Spike backside'da. Jeneratörde.
Ne o, sen şorta baksana. Oralarda. Bir kişi Heaven'ımı alsın.
Flash atsam girer miyiz?
Atsana.
Yo yo.
At bana. Bana at, ben kayacağım onu.
Onlar büyük ihtimal.
İkisi de orada.
Gel gel geri gel.
otuz beş Killjoy seksen kayıyor bende.
Abi.
Abi şu yaptığınıza ne gerek var la?
Hadi.
Zevkliydi ama Neon. Bir daha yapalım bunu.
Sol mandal tekrar.
Hı, kız olunca ne biçim oynuyorum. Anıl sen de B'ye git, B'ye git, şuna yardım et.
B galiba.
Dördü de burada. Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Mid'de duvar arkasından kapatıyor.
Mid'de mi?
Evet.
Okey, bir dakika.
Ege ege.
Nereye gitmiş lan bu? Ya pustuğu yere bak. O sen hiç C gibi durmuyorsun.
Efendim?
Sola diyorum hiç C gibi durmuyorsun.
Ha,
Yok. Artık atıyor. Yok çıkar mı gel?
buyur abisi. <laughs> Benim kıl girince hayvanlık abi. Taba bas ölürsün.
<laughs>
Abi oyun amacı oluyor ya.
Aynen abi, şu an yenilsem de koymam.
Burada orba oldu. Burası değil.
Girdi mi sayda?
Spike bende.
Yoru kör at bana.
Ya ağzına.
Operatörümü alır mısın? Teşekkürler.
Nerede okul?
Allah Allah. Ben... Bir şey istiyor musun?
Yok yok, para var.
Piçe bak.
<laughs>
Bu arada A gelirler büyük ihtimalle. B yapamıyorlar çünkü. A'yı ister misin?
Bence mid çıkacaklar ya. A da olabilir de.
Her türlü A'yı tutmamız lazım.
Git A'ya git.
Aa. Oo canlar.
Ölmemeye çalışın başta. Dayanın. Killjoy sen mid tarafında kalsana.
Ultim var. yüz seksen yedi.
Ya.
Helal lan. Ah enti.
Enti.
Hadi.
Hadi abi, hadi abi az kalsın gerçeği konuşalım. Try atlasana.
Yok
Tryhard'ın ya abi.
A geliyorlar.
Ya.
Kevin altı var.
Şu A'ya bu el ben bir geçeyim ya.
Çok smoke var ya.
O fiyat almışım.
Ne? Lan operatör verdim lan.
Oğlum ben almadım ki.
Enayi.
Kendisi aldı.
Enayiye bak.
Ne onu göstermemeye çalış fazla. Girdi girdi, yardım var mı?
Geliyor.
Ya yine mi smoke var? Bu smoke'lar benim için.
La bu kız çok gerizekalı ya. Önüme geçiyor gerizekalı. Sağda Anıl.
Abi gözünü seveyim ya.
Geldi.
Keşke puşlamasaydım ya.
Ben A'ya geçeyim, siz B'ye geçin.
Gel biz ikimiz A'da durak. Neon git sen de. Hey bir oynayalım ya.
Zaten O P almış.
Abicim niye pikliyorsun?
Bu kadar.
Flow gitti abi. Oy.
Abi salağa diyorum ki pikleme, mal mal midden pik atıyor ya.
Dur bir tryhard.
Hadi abi ihtiyacım var sana hadi. Yıllarını verdim C S'ye.
C S gibi değil abi. De- değişik sekiyor burada silah ya. Sandalye aşağı inip duruyor sürekli.
Abi direkt headshot yedim.
Üç, iki, bir, başla. Brandy Love. Sasha Grey. Beş profesörler oturursan altıncı sen olursun, işte beş mühendis sen oturursan altıncı sen olursun.
Arkadan da kız
İşte beş gerizekalı olursun, dokuz altıncı sen olursun. Yani bir gerçek. Mesela her gün adamların insanlar olduğunu, işte ben bir şey ya da iyi niyetli. Ben çabuk çabuk güvenirim. Ben insanlara her zaman söylüyorum. Yani ne olursa olsun bir şey alamayacağın hiçbir insana bir saniye bile vakit ayırma. Çok
Sen benim yaptığımı gördün mü orada?
Yo rahatsız ediyordum ya.
Attım abi, a- alta girdim tamam mı şeyle. Sonra beraber jetle birbirimizi bıçaklamaya çalıştık.
Yakal.
Teşekkürler.
Aldım ya.
Ya ping'e bak.
Birim vurdu beni nereden ya?
Abi üstten kör oldum ama.
Ne oldu la?
Oğlum sen nereye gittin? Neon'un arkana dikkat şuraya.
Neyin var?
Aa, seksen beş.
Hadi kızlar.
Evet ya.
Çözdü çözdü.
Ya neredesin sen?
Abi attı beni, connection error falan verdi. Saçma, saçma sapan.
Killjoy'u davet edeyim mi diğer oyuna?
Oynayamıyorum ki oyunu.
Lan ne olacak sanki? O herkes burada, herkes burada. Kaç kaç.
Kaçamıyor.
Abi çok fena sıkıştı.
Lan hani Bismillahirrahmanirrahim.
Abi Clove iki vurmuş amına.
Böyle hepsi A B mi reis? Güzel mi abi?
Dönelim istiyorsanız.
Yoru girdi. Yoruya göre oynasın.
Yoru nerede? Yoru site'da.
Benim.
Ya kusura bakmayın.
<laughs>
Ver bana saçlı koçara benim lan.
Abi çok güzel giriyorum oralara da.
Sen neredesin oğlum? Nereye gittin site'a?
Kanka T P'yi ben hesaplayıp atıyorum. Kendi kendine gidiyor ya. Heaven'ın altına giriyor abi T P.
Abi onu işte fight'ta anında atacağım. Biz çalışırken tak diye bir koyacağım.
Abi girmediniz ki.
Abi nasıl gerek? Son L F F işim ya burası.
Diğer ultim var. B'yi deneyelim.
Gel gelelim bari. Yapacak bir şey yok. Yani değil mi?
Evet, onu yapar mı?
Ben onu veriyorum.
Sen bunu istemedin mi?
Yok.
Kanka bir elde bundan.
Ne verdin adam?
Yok, bambaşka bir şey verdim.
Ya tamam.
Yok abi yapamıyorum ya. Vuramıyorum adamı.
Entiniyo kardeşim. Elinize sağlık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Afiyet olsun.
G G.
Kral sen onu ne şey ya ben yine bilmiyorum ya.
Ben bilerek hiçbir şey demiyorum Glow'a. Edeyim mi daha?
Ben de demiyorum abi. Ana.